Sıkça duyduğumuz bir şey vardır. Ben sadece bir bireyim, dünyayı nasıl değiştirebilirim ki? Bu kadar büyük bir değişikliği düşünmeye kimim ben? Neredeyse hepimiz dünyayı orada bir yerlerde bulunan, bizim kontrolümüzün dışında devasa ve değişmez bir sistem olarak düşünmeyi öğrenmişiz. Değişimin yalnızca büyük eylemlerle, olağanüstü çabalarla veya sıra dışı etkilere sahip insanlar tarafından gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu nedenle kendimizi küçümsüyoruz. Herhangi bir şeyi değiştirme gücümüzün olmadığını düşündüğümüzde, denemenin bile bir anlamı yokmuş gibi hissediyoruz. Ama ya değişim yapmamız gereken şey bulunduğumuz yerin çok daha yakınındaysa? Düşünün, tecrübe ettiğiniz dünya, her sabah uyandığınız dünya, her gün yaşadığınız dünya sizinle başlıyor ve sizinle bitiyor. Bu dünya sizin gerçekliğiniz, sizin yaratıcılığınızdır. Bunu anladığınızda çok güçlü bir gerçeğin farkına varacaksınız. Siz sadece dünyanın bir parçası değilsiniz. Yaşadığınız dünya en azından sizin dünyanızdır ve buna karşı güçsüz değilsinizdir. Sizin dünyanız kimseyi beklemiyor. Başkalarının ellerinde kaybolmuş değil, uzak bir gelecekte de değil. O burada, sizinle şu anda. Huzur, aşk, bağlantı hayal edin. Bolluk size sunulmayı beklemiyor, sizin tarafınızdan yaratılmayı bekliyor. Bu yüzden korkunun yerine cesareti, yargının yerine merhameti seçin. Eylemi, kayıtsızlığı tercih ettiğinizde kendi gerçekliğinizi yeniden şekillendirirsiniz. Dünya değiştiğinde başkalarını da kendi dünyalarını değiştirmeye ilham edersiniz. İşte gerçek dönüşüm böyle başlar. Yukarıdan aşağı değil, içten dışarı doğrudur. Bu yüzden dünyayı değiştirip değiştiremeyeceğinizi sormayı bırakın. Çünkü bu değişim gücü asla başka bir yerde değildi. Her zaman sizin içinizdeydi.